Solda, önünde. Aradan çık. Aradan çık. Önünde, arada, sağında, arkanda kaldı.
Gel, Hamza gel.
Ece sağında Ece. Arkanda top Ece, evet. Sağa çek Ece.
Gel gel bana. Gel dikine. Gülşah geç adam gel. Gel Gülşah, önünde top. Gülşah dön bana gel. Gel çık. Gel çık. Gel çık. Gel çık. Gel bana gel çık. Gülşah sağdan. Soldan gel çık. Soldan. Gel Gülşah önünde. Çık aradan çık. Sağ tarafta. Gülşah sağ tarafta öne çık. Sağ tarafta bariyerler. Öne çık. Öne çık. Gülşah önüne geç. İleride orada. Aldın topu. Aferin. Sakin, sakin yakınım. Gülşah soldan gel. Soldan gel Gülşah. Soldan gel. Sağa çek, sağa. Sağa çek. Sağa çek kızım, sağa çek diyorum ya. Beni dinle. Çek, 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 çek. Dön bana. Evet, şimdi bana. Bir daha, bir daha kızım, bir daha. Yayını çiz, yayını çiz Gülşah, yayını çiz. Dön bana gel. Yayını bir daha. Gülşah önünde. Yay çiz, yay çiz. Gülşah arada, arada. Gel Gülşah, gel. Arkanda kaldı Gülşah.
Devam, devam. İki kişi var şu anda. Devam. Tamam, köşe. Köşe, gel. Ece, gel, Ece.
Yavaş, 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 yavaş.
Çek sağa, çek sağa. Sağa çek. Gülşah bariyerden al.
Daha önce görme engeller, görme engellerin branşı olan golbol branşı ile ilgileniyordum. iki bin yirmi iki yılında e, branş değiştirdim. iki bin yedi ile iki bin yirmi bir yılları arasında golbol milli takımında bulundum. iki bin yirmi ikide futbol branşının kurulması üzerine futbol oynamaya başladım. E, futbol oynamak çocukluktan hayalimdi. Normal arkadaşlarımla <clears throat> görme engeller okulunda falan ya da mahallede oynuyorduk. Branşın kurulmasıyla artık e, yavaş yavaş profesyonelliğe doğru götürmeye çalışıyoruz. Ee, Bizim ülkemizde e, futbol kadın takımlarını kuran ülkelerden bir tanesi, öncü takımlardan. E, Buna biz de öncülük ettiğimiz için çok mutluyum. Tabii e, futbolla en büyük hedefimiz öncelikle e, paralimpik olması. E, bu da muhtemelen iki bin yirmi beş yılı içerisinde e, onaylanacak iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlar, e, Paralimpikler, Paralimpikler'de biz de yer almak en büyük hedefimiz. E, buna giden yolda da iki bin yirmi beş yılında Temmuz ayında düzenlenecek olan bir Dünya Kupası var Hindistan'da. E, orada derece almak istiyoruz. E, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
E, golbol apayrı branştı. E, futbol çok daha başka, çok daha zor bana göre. E, golbolda altın, altın madalyayı kazandık. E, ülkemize bir ilki gerçekleştirdik. Takım sporlarında ilk altın madalya alan takım biziz. E, aynısını futbolda da yapmak istiyoruz. E, futbolda da ilk altın madalya. Yani kürsüde bile olmak bizim için büyük bir hedef. Kadın futbolu, e, öncelikle futbol ve kadınlar iki ayrı değer benim için. İkisi de çok büyük bir değer. E, bunun için e, federasyonumuz, bakanlığımız bize gerekli desteği verdiği sürece biz e, sporcular çok mücadeleci, herkes çok istiyor, ekibimiz çok iyi. E, bunun için en iyi yerlerde, e, her katıldığımız turnuvada mutlaka ve mutlaka kürsüde Japonya ve Arjantin gibi ülkelerin yanında biz de kürsüde yer almak istiyoruz.
Artık yönlendiricideyiz.
Gülşah. Sol. Kaleci burada Gülşah. Sağ. Gülşah, düdükten sonra saniyeni kullan. Sakin, nefesini kontrol et, öyle vuruşunu yap. Gel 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 döndü. Bariyerde, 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 bariyerde. Oyunda, oyunda. Gel şimdi soldan. Gülşah sağdan gel. Gel, gel Gülşah önünde. Önünde Gülşah, evet. Gülşah sağda kaldı. Bırak Gülşah. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Önünde, önünde, önünde. Al, al. Dur orada, dur orada, dur. Ayağa kalk, gel. Önünde dur. Gülşah solda, solda devam. Soldan gel, soldan gel Gülşah, soldan. Soldan gel. Dön bana sağa. Gülşah sol önünde, önünde, önünde. Sola. Evet, sola yakınım. Gülşah sola yakınım. Hocam.